0.18 sürümü ile birlikte ticari senaryoya sahip e-faturalarda kabul yanıtının otomatik verilmesi sağlanmıştır. Bunun için sistem ayarları, ön değer ve parametreler, genel, ön değer ve parametreler açılır. Edönüşüm parametrelerinde e-fatura e-arşiv işlemleri altına uygulama yanıtı otomatik verilsin parametresi eklenmiştir. Eklenen parametre hayır seçili olduğunda mevcutta olduğu gibi uygulama yanıtı verilmeden faturalar kaydedilmeyecektir. Evet seçildiğinde e-faturalar kaydedilirken uygulama yanıtı verilmiş gibi davranmaktadır ve faturanın uygulama yanıtı kabul edildi olmaktadır. Örneğin edönüşüm, e-fatura, posta kutusunda ticari senaryoya sahip bir faturayı kaydetmek istediğimizde fatura seçilir ve e-fatura kaydet butonu seçildiğinde kabul yanıtı otomatik verilmiş olmaktadır.